Merhaba arkadaşlar, Senem'in Marifetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Sizlerin de beğenebileceği bir tarif ile geldim. Dışı kaplamalı, içi çikolatalı muska böreği hazırladım. Tarifine geçmeden önce kullanacağımız malzemelerimizi sayalım. iki adet yufka, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı süt, çikolata, fındık içi. Sizi daha fazla bekletmeden hemen videomuza geçelim. Hazırlamış olduğumuz sosumuzu kesmiş olduğumuz yufkalarımızın üzerine güzelce yayıyoruz. Çikolatamızı yufkamızın içine koyuyoruz ve üçgen şeklinde katlıyoruz. Yapmış olduğumuz böreklerimizi tepsimize diziyoruz. Kalmış olan sosumuzu yufkalarımızın üzerine sürüyoruz. Daha sonrasında sürmüş olduğumuz yufkalarımızı yüz seksen derecelik fırınımızın içine koyuyoruz. Tepsimizi fırından aldıktan sonra böreklerimizi barmele usulü eritmiş olduğumuz çikolatamızı içine bandırıyoruz. Ee, bir çatal yardımı ile de fındık içimize batırıyoruz. Soslamış olduğumuz böreklerimizi üzerine fındıklarımızı serpiştiriyoruz.